Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere Microsoft Word'de klavye kısa yollarını liste halinde Microsoft Word'den nasıl alırız onu göstereceğim. Bazı arkadaşlar kısa yolları internetten araştırmayı tercih ediyorlar. Bunu yapmaya gerek yok, zaman kaybına gerek yok. Bunu kısa yol şeklinde Microsoft vermiş zaten. Üst sekmeden görünümlere geliyoruz. Görünümlerden makrolar diyoruz. Makroları görüntüle diyoruz. Makro adı kısmına benim yazacağım komutu yazıyoruz. Ve bunu yazdıktan sonra makroyu çalıştır diyoruz. Liste halinde alabilmek için geçerli klavye ayarlarını seçiyoruz ve tamama tıkladıktan sonra bütün komut kısa yollarını bizlere liste halinde şu şekilde göstereyim sizlere. Word'de kullanabileceğimiz bütün kısa yollar burada mevcut. Boşuna internette aramaya gerek yok. Bunlar da hep pratik bilgiler. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.